Urduca öğrenmek isteyenler için ikinci dersimiz yeni kelimeler. Huab, rüya, uyku, haber, haber, bilgi, düşman, düşman, glass, sınıf, billi, kedi, divar, duvar, pul, çiçek, mard, erkek, daraht, ağaç, avrat, kadın, kırki, pencere, din, üç, larka, erkek çocuk, oğlan, kia, ne, larki, kız çocuk, kız, nahi, değil. Kia ile yapılan soru cümlesi. Urduca'da en basit soru cümlelerinden biri de kia, ne ile yapılan soru cümlesidir. Kullanımı tıpkı Türkçedeki gibidir. Soru ifade eden cümlelerin sonuna soru işareti konur. Ye kia he, bu nedir? Vo kia he, o nedir? Ye kia he, vo kia he sorularına verilebilecek cevapları inceleyelim. Ye kia he, bu nedir? Vo kalem he, o kalemdir. Vo kia he, o nedir? Vo kursi he, o sandalyedir. Ye kia he, bu nedir? Vo billi he, o kedidir. Vo kia he, o nedir? Vo pul he, o çiçektir. Ye kia he, bu nedir? Vo klas he, o sınıftır. Olumlu cümleler. Ye daraht he, bu ağaçtır. Vo divar he, o duvardır. Ye ek kırki he, bu bir penceredir. Vo ek mard he, o bir erkektir. Ye ek avrat he, bu bir kadındır. Ye larka he, bu erkek çocuktur. Vo larki he, o kız çocuktur. Ye tin he, bu üçtür. Olumsuz cümle. Ye daraht he, vo divar he gibi basit olumlu cümleleri olumsuz yapmak için Türkçedeki gibi he, dir, dır kelimesine önce nahi, değil sözcüğü getirilir. İnceleyelim. Olumlu cümle. Ye daraht he, bu ağaçtır. Ye daraht nahi he, bu ağaç değildir. Vo divar he, o duvardır. Vo divar nahi he, o duvar değildir. Ye larka he, bu oğlandır. Ye larka nahi he, bu oğlan değildir. Vo larki he, o kızdır. Vo larki nahi he, o kız değildir. Ye ek billi he, bu bir kedidir. Ye ek billi nahi he, bu bir kedi değildir. Vo ek pul he, o bir çiçektir. Vo ek pul nahi he, o bir çiçek değildir. Vo ek mard he, o bir erkektir. Vo ek merd nahi he, o bir erkek değildir. Vo ek darvaza he, o bir kapıdır. Vo darvaza nahi he, o kapı değildir. Ye meyz he, bu masadır. Ye meyz nahi he, bu masa değildir. Vo gar he, o evdir. Vo gar nahi he, o ev değildir.
Ye ek khidki hai. Bu bir penceredir. Ye ek khidki nahi hai. Bu bir pencere değildir. Ye ek aurat hai. Bu bir kadındır. Ye ek aurat nahi hai. Bu bir kadın değildir. Evet, bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Hoşça kalın.